Merhaba arkadaşlar. Bu videoda dürtü sinyali ile ilgili 4 tane soru var. Bunları çözeceğiz ve bunları çözerken öğrenmemiz gereken bir iki tane kısa yol özelliği var, çözümü var. Onları göreceğiz. Şimdi ilk soruya bakalım hemen. Xt eşittir İntegral eksi 5 ile 4 aralığında Dirac t eksi 5 dt sinyali verilmiş. Bu soruyu çözmek için öncelikle yapmamız gereken sinyalin dalga şeklini çizmek olacak. Sinyalimiz Dirac t eksi 5t ve x eksenimiz de t olacak, zaman eksenimiz. Sinyalimiz 5 saniye kadar kaydırılmış. Yani birim impuls sinyaline, birim dürtü sinyaline zaman kaydırma uygulamışız. Ve bu zaman kaydırmanın değeri de 5 saniyedir. O halde zamanımız 5 iken değerimiz 1'dir. Çünkü birim dürtü sinyalidir bu. Ve integrallerimizin sınırı da eksi 5, eksi 5 ve 4 olarak verilmiş. Görüldüğü üzere eksi 5 ile 4 aralığında sinyalimizin değeri, yani birim impuls sinyalimiz bu aralıkta 0'dır. Dirac t eksi 5 sinyalimiz 0'dır. O halde bunun cevabı 0 olmuş olur ve böylelikle birinci soruyu çözmüş bulunmaktayız. Şimdi ikinci soruya bir bakalım. İkinci soruda xt sinyali verilmiş. İntegral eksi 5 ile 4 aralığında Dirac t eksi 2 dt olarak verilmiş xt sinyalimiz. Yine yapmamız gereken şey dalga şeklini çizmek olacak. Onu da buraya çizelim hemen. Dirac t eksi 2, burası t. Zamanımız 2 saniye kaydırılmış burada. Yani t eşittir 2 anında birim impuls sinyalimiz, birim dürtü sinyalimiz 1'dir. Değerlerimize bakıyoruz, aralığımıza bakıyoruz. Eksi 5, şurası eksi 5, şurası 4 aralığı. Görüldüğü üzere bu aralıkta sinyalimizin büyüklüğü 1'e eşittir. O halde ikinci sorunun cevabı için 1 diyebiliriz. Görüldüğü üzere eğer sinyalimiz integral aralığında ise sinyalimizin değeri birim impuls sinyalinin, birim dürtü sinyalinin büyüklüğü, ağırlığıdır diyebiliriz. Alanıdır ya da diyebiliriz. Ama o aralıkta değilse birinci soruda görüldüğü üzere değerimiz sıfırdır diyebiliriz. Böylelikle 1 ve 2. soruyu çözmüş olduk. Şimdi 3. ve 4. soruya geçelim. 3. soru için, 3. problemimiz için sinyalimizi buraya tekrardan yazayım. Şuraya 3 diyelim. X t eşittir sinüs t Dirac 2t eksi pi'dir.
Şimdi buraya bakacak olursak sinüs t bizim x1t sinyalimizdir diyebiliriz. Ve burası da bizim dürtü sinyalimizdir. Burada görüyoruz ki x1t sinyali dürtü sinyalimizde çarpım halindedir. Öncelikle buraya bakalım. Burada size göstermek istediğim bir özellik var. Görüldüğü üzere bir zaman ölçekleme durumu mevcuttur burada. Eğer bunu da size açıklayacak olursam şöyle bir özelliğimiz söz konusudur. Dirac AT yani zaman ölçeklemede dürtü sinyalinde eşittir 1 bölü mutlak değer A çarpı Dirac T'dir ve A eşit değildir. 0 olma koşulumuz mevcuttur. Biliyorsunuz ki A 0'a eşitse tanımsız bir değer alır. O halde bu sinyalimizi buraya yazacak olursak x t eşittir sin t çarpı Dirac. Buraya dikkat etmenizi rica ediyorum. Çünkü hatırlarsanız çoklu dönüşümlerde de bir özellikten bahsetmiştim. İki parantezine alacak olursak burayı 2 parantez t eksi pi bölü 2 şeklinde olur ve bu şekilde yazılmış olur. Eğer bunu da sadeleştirecek olursak bu da eşittir. Yani sadeleştirecek olursak dediğim bu özelliği, zaman ölçekleme özelliğini kullanacak olursak sin t çarpı 1 bölü 2 Dirac t eksi pi bölü 2 şeklini almış olur. Ve burada zaman ölçeklenmiş sinyalimizin, Dirac sinyalimizin sonucunu görmüş oluyoruz. Burada bir durum daha söz konusu. Dedik ki x1t ile dürtü sinyali çarpım halinde. O halde bunun da bir özelliği mevcuttur diyebiliriz. O özelliği de hemen şuraya yazabilirim isterseniz. Eğer bir sinyali, bir xt sinyalini dürtü sinyalimizle çarpacak olursak bu x t1 çarpı Dirac t eksi t1 halini alır. Burada görüldüğü üzere xt t1 ifadesini alıyor. Bu şekilde bölünüyor. Yani bu t1 buraya gelmiş oluyor. O halde bunu sinyalimizin son haline uygulayacak olursak x t eşittir sinüs, burada t1'imiz pi bölü 2, pi bölü 2 çarpı 1 bölü 2 Dirac t eksi pi bölü 2 olmuş olur. Bunu da sadeleştirecek olursak sinüs pi bölü 2'nin değeri 1'dir. O halde sinyalimiz 1 bölü 2 Dirac t eksi pi bölü 2 olmuş olur. Ve bu da bizim Üçüncü problemimizin cevabı olmuş olur. Böylelikle üçüncü sorumuzun da cevabını bulmuş olduk. Şimdi dördüncü soruya geçelim. Dördüncü soruyu da şuraya bir boşluk açalım. Buraya çözelim. Tamam. Şimdi sinyalimize bakıyoruz. Xt eşittir eksi sonsuz ile sonsuz integral aralığında e üzeri eksi 2t çarpı Dirac eksi 2t artı 1 dt olarak verilmiş sinyalimiz. Dikkat ederseniz yine bir çarpma söz konusu. Dürtü sinyali ile bir xt sinyalinin çarpımı söz konusu. Ama bu sefer integral var. İntegral içinde böyle bir durum söz konusudur. O halde bununla ilgili de bir özelliğimiz var. Onu da şimdi ben size göstereceğim soruyu çözerken. Ama öncelikle şurayı yapalım isterseniz. Daha doğrusu sinyalimizi öncelikle şuraya indirelim. Xt eşittir eksi sonsuzdan sonsuza e üzeri eksi 2t çarpı Dirac, hatta direkt sadeleştirmesini de yapalım. E üzeri eksi 2t Dirac eksi 2 t eksi 1 dt olur sinyalimiz. Eğer burada size göstermiş olduğum, şurada size göstermiş olduğum zaman ölçekleme kuralını, özelliğini de uygulayacak olursak buna xt eşittir eksi sonsuzdan artı sonsuza e üzeri eksi 2t 1 bölü mutlak değer eksi 2 çarpı Dirac t eksi 1 dt şekline gelmiş olur. Şimdi bahsetmiş olduğum özelliğe geçelim. İntegral özelliğine. Eğer ki sinyalimiz eksi sonsuz, yani bir zaman aralığında eksi sonsuz ile sonsuz aralığında diyelim, xt çarpı Dirac t eksi t1 gibi bir sinyalle çarpılıyorsa sinyalimizin sonucu x t1'dir. Her zaman bu durum söz konusudur. Bunu istediğiniz zaman sorulara bu şekilde, bu tarzdaki sorulara uygulayabilirsiniz. O halde buraya bu özelliği uygulayacak olursak, şimdi burada sinyalimiz xt sinyalimiz bu olmuş oluyor görüldüğü üzere. Ve eğer bunu da yerine yazacak olursak, yani çözümü yazacak olursak t yerine t1 diyeceğiz. T1'imiz de ne burada? Burası 1 bölü 2 olacak. Unutmuşuz bunu. Bunu görmemiz iyi oldu aslında. Unutmamız da iyi oldu. Çünkü burada bahsettiğim gibi bu yanlışa çoğu zaman öğrenciler düşüyor. Ve ben de burada düştüm gördüğünüz gibi. Dikkat etmek gerekiyor özellikle buna. O halde yerine yazacak olursak e üzeri eksi 2 parantezinde 1 bölü 2 t1 oldu çünkü burası t'miz t1 oldu. Olmuş oluyor sonucumuz.
Şimdi burada bir yanlış yaptık. Yanlışımız ise şudur. Dikkat ederseniz bunu ellemedik. Ama bu da bizim artık xt'mize dahil olmuş oldu. Ve onu da yazmamız gerekiyor soruya. O halde buna dikkat etmemiz gerekiyor soruları çözerken. Böyle bir soruyla karşılaştığımızda sınavda şöyle olacak o halde 1 bölü 2 çarpı e üzeri eksi 1 olmuş oluyor. Bunu da sadeleştirecek olursak 1 bölü 2e bizim dördüncü sorumuzun, dördüncü problemimizin cevabı olmuş oluyor. Böylelikle 4 tane sorumuzu da çözmüş olduk. Bu video için anlatacaklarım bu kadar. Aklınıza takılan bir soru varsa sorabilirsiniz. Gelecek derste görüşmek üzere.